Oo! <laughs> Gel aslanım gel gel. Supercell gel. Gel sen de buradasın bak sen de. Kamelot kullandı, öyle öyle şeylere gerek yok kardeşim. Öyle öyle çılgınlık mılgınlık istemem ben. Goblinleri arkadan böldüm. Bu oyunu oyun. Bak Supercell'e karşı da oynamak istiyorum şimdi. Oynamayacaktım ama bu maç neden olmasın ki? Bir tanesi gitti oraya da dert değil. Hiç dert değil. Tertemiz savunduk orayı. Bir tane vurdu mu vuramadı. Öyle. O kadar kolay değil kardeşim. Bütün hızını şey alacak. Çok iyi. Normalde de hızlanmaz ha. Bugün de hızını az tutmuş ya. Olabilir olabilir. İnsanlık hali. Ben maksat kalkanına gelmesine çok bekledim de. Kule ben de aynı fikirde değildi ya. Arkasına güzel bir büyücü atsam sanki iş yapar gibi ha. Anana götür ha o topu, anana anana. Orası az oldu. Orası az oldu az. Baksana şunu. Aha aha. Aha. Biz ona top atacağız gelen arkadaşlara karşı. Zor maç bu arada. Neden bilmiyorum ama. Zor oldu. Bak en az canlı olan geldi. İnşallah açılır. Tek atacağını düşünmedim bu arada. Düşünmedim. Havadayken fark ettim dedim bu ölür mü? Öldü. Ya almalı ya şu kart. Ya sen efsane kartsın ya. Benim şeyle aynı levelde olsa çok rahat alıyordu bu arada. Atalım. Ayılar arkadan çıkmaya çalışalım sürekli her zaman. Tam zamanlı. Deprem var bu arada. Kankam sen ne yapıyorsun ya? Al. O topa çok güveniyor galiba. Ben de onun aklını alacağım şimdi. Aldım aklını, aklını başından aldım senin aklını. Artık bir aklın yok aslan. Aslan. Ama sende ne deste varmış be. Fırfır mısın mübarek? Hadi çabuk çoğalmadan onlar. Gördün mü bak. Gördün mü nasıl savundu? Sol tarafı savunamadı diyerekten böyle hasar yedi. Şuraya gelsek peki hep birlikte. Sonra hep birlikte şöyle olsak. Hiç dert değil, hiç dert değil, hiç dert değil. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sağdan güzel vurduk da bir daha öyle bir. Adam uyandı çünkü adam mevzuyu çaktı. Kardeşim de kart at be. O ne? Sağdan mı hata kalkacağını düşünmemişler acaba? Bir şeyler bekledi. Şöyle gelsene sen, ben bir şey deneyeceğim. Gel gel. Al onu. Al onu. Çok güzel. Sıçra. Sıçra sıçra sıçramayan gaydir. Sıçra artık, sıçra da bir şey yap. Sıçra sıçra. Sıçra top at. Nereye? Şöyle tomruk attı direkten attım bunu. Atla artık zıpla, gördüğünüz üzere kardeşim. Beyin oynadığı zaman garanti bin garanti. Garanti bin. Bir de Supercell olduğu zaman elim ayağım titredi ya. Elim ayağım var ya üf.